Gestasyonel hipertansiyon. Bir gebede gestasyonel hipertansiyon tanısı koyabilmek için tanı kriterlerimiz şunlar. Yeni ortaya çıkan bir hipertansiyon olmalı ki bu sistolik kan basıncının 140 mm civa ve üzerinde ve veya diastolik kan basıncının 90 mm civa ve veya üzerinde olması gerekir. 4 saat arayla yapılan en az 2 ölçümde bu tansiyon yüksekliği tespit edilmeli. Eğer sistolik kan basıncı 160 mm civa ve üzerinde ve veya diastolik kan basıncı 110 mm civa ve üzerinde ise kontrolü birkaç dakika sonra da alabilirsiniz. Bu tansiyon yüksekliğinin 20. gebelik haftasından itibaren ortaya çıkması gerekir. Gebede proteinüri olmaması gerekir. Yine yeni, yeni ortaya çıkan end organ disfonksiyonu, yani görmede bozukluk, epigastrik ağrı, sağ üst kadran ağrısı, trombositopeni, böbrek fonksiyonlarında bozulma, pulmoner ödem gibi bulguların olmaması gerekir. Bu durumda tanınız gestasyonel hipertansiyon. Unutmayalım, gestasyonel hipertansiyon tanısı koyduğumuz gebede ilerleyen haftalarda tanı preeklemsiye geçiş gösterebilir. Nasıl yönetilmeli gestasyonel hipertansiyon? Eğer tansiyon sistol 160, diastol 110 mm civarın altındaysa hasta ayaktan takip edilebilir. Haftada bir ya da iki kez değerlendirilir. Burada anneden günde bir kez tansiyonunu ölçmesi istenir. Fetal sağlığı değerlendirirken de annenin yine fetal hareketleri sayması istenebilir. Siz değerlendirdiğinizde NST ve amniyotik sıvısına bakabilirsiniz. Fetal büyüme değerlendirilir. Yine haftalık bir veya iki değerlendirmede idrar proteinürü olup olmadığını değerlendirmek için idrarda protein, trombosit bakılabilir, serum kreatine bakılabilir, karaciğer enzimlerine bakılabilir. Burada amaç biraz önceki tanı kriterlerinde saydığımız end organ disfonksiyonunun gelişip gelişmediğine bakmak. Çünkü end organ disfonksiyonu gelişmişse artık tanımız gestasyonel hipertansiyondan şiddetli bulguları olan preeklemsiye geçmiş demektir. Yine sistol kan basıncı 160 mm civa, diastol 110 mm civa altında olduğunda gebenin size haber vermesi gereken durumlar şunlardır. Baş ağrısı olduğunda, görmede değişiklikler, epigastrik ağrı veya sağ üst kadran ağrısı. Biraz önce söylediğim gibi bu bulgular gebeyi gestasyonel hipertansiyondan şiddetli bulguları olan preeklemsiye geçiş yaptırır tanısını. Yine 160 bölü 110 mm civa altındayken tansiyon, gebeden günlük normal fiziksel aktivitesine devam etmesini söylersiniz. Mutlak yatak istirahati önermiyoruz. Burada çünkü venöz tromboemboli riski artabiliyor. Düşük doz aspirin önerilmiyor çünkü tanının gestasyonel hipertansiyondan preeklemsiye geçişini önleyip önlemediği aspirinin kesin değil. Antihipertansif tedavi önerilmiyor. Magnezyum sülfat profilaksisi önerilmiyor.
Eğer tansiyon 160 sistolde, diastolde 110 mm civa ve üzerinde ise o zaman artık yönetim gestasyonel hipertansiyon tanı kriterlerine uysa da şiddetli bulguru olan preeklampsi gibi yönetilmeli ki bu da genellikle doğum kararının verilmesi şeklinde oluyor. O zaman tanı gestasyonel hipertansiyonken tansiyon sistolde 160, diastolde 110 mm civa altındayken doğum zamanı ne zaman olsun? ACOG 37. gebelik haftasından itibaren doğum öneriyor. Yalnız karşımızda komplike bir gebe yoksa ara sıra kan basıncı 140 bölü 90 mm civarın üzerinde ama 160 bölü 110 mm civarın altındaysa o zaman doğum 38 hafta ile 39 hafta 6 gün arasında da gerçekleştirilebilir.